Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ee, arkadaşlar bugün Roblox tatile geldik yapacağız arkadaşlar. Ama bunu gerçek hayat hikayesi gibi yapacağım arkadaşlar. Bence hemen videomuza geçelim mi? Geçelim. Oh, sonunda tatile geldim. Ay ya, ben de bir buçuk senedir tatile gelmiyorum. Koş koş koş. Özledim tatili. Koşmam lazım, hemen gittim. Hah. Ay orada şey. Aa, mayolar. Aa, kendime mayo seçeyim. İyi bari ben de getirmemiştim mayo. Şu nasılmış? Ah, bu güzel, bak ben bunu istiyorum. Bunlar da çok açık ya. Biraz kapalı olsun. Bak bu güzel, bunu sevdim. Saç mı? Ben saç seçmeyeceğim. Şapka da istemiyorum. Ben böyle durmak istiyorum. Evet, çok heyecanlandım. Koş, bir yere gitmem lazım. Hemen nereye gitsem? Ee, şuraya gideyim. Ah! Ay, engellerden çıktım. O kadar özlemişim ki tatili. Wow! Koş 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 koş. Ay çok özlemişim tatili ya. Bir buçuk senedir tatile gelmiyorum. Hii, bu günlerimi güzel geçirmem lazım. Şuraya gireyim. Aa! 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 Bu ne? Ah! Ah kafam. Ah! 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 Kafam yarıldı. Ah kafam. Kafam çok kötü. Ay. E bu nasıl tatilmiş ya? Ay. Ay. Ay bu nasıl tatil? Ama çok eğlenceli. Aa, burada para var. Hmm. Aa, para para para. Para para pa para. Para da para pa para. Ama paranın olduğu yere gitmem lazım. Evet, paranın olduğu yere geldim. Şimdi otur. Otur hemen. Ah! Ah! Aha, aldım kız. <laughs> Ay çok güzel. Ay yalnız ben burada ne yapacağım? Aa! Ay, daha daha hazır değildim bile ya. Ben buraya Gideceğim. Oy. Şöyle teleportayım. Heh. Tamam. Buralar, burası en yüksek yermiş. Bir de en pahalı. Oo. beş, dört, üç, iki, bir. Wow! Bu ne ya? Aa, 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 başım, aa, başım, aa, ay, para aldım. Aa, aa, bu ne? Ha, ha, dursun, dursun da, aa. Aa. Ay. Ama biraz eğlenceli. Burası neyse. Aa, parti yeri. Aa, bir de herkes parti mi veriyormuş acaba? Parti mi burası? Herhalde parti yerine benziyor. Neyse ben tatilime gideyim ya. Tatilim gözükmüyor. Şuraya gideceğim ben. Ay ya, bir buçuk senedir tatile gelmiyorum. İyi ki gelmişim ya. Ay korona var diye gelemiyordum. Gelemiyordum. Ay, ay çok güzel ya. Ay. Ay. Ay şuraya geçelim. Aa! Kaydırak burası. Nasıl konuşacağım? Hmm. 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 Ay, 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 ay. Ah! O en sevdiğim oyun. Düşme challenge. Düşmeyeceğim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa, aa. Ay ya, of, çok eğlenceliymiş. Ay. O, aa, aa. Hmm. Yalnız burası da çok zormuş. Oh oh ah, Abicim sep sep sep. Sep abicim, teşekkür ederim abi. Trambolin mi? Gerçekten mi zıplıyor? Hayır. Hani, hani çok zıplanıyordu. Şuradan geçeyim. Ha, burada para vardı değil mi? Hoppa! Ay. Parayı alamadım ama ben. Uf, ben para almak istiyordum ya. Ya ben para alacaktım. Ben para istiyorum. Ya yere düştüm. Bu ne? Ay bu nedir yahu? Sürekli düşüyorum ben de burada. Hop hop. Yengecim sen ne yapıyorsun? Şöyle çıkayım. Boşluklardan da çıkıyorum ya Rabbim. Hadi para para. Yay! Boom! Hmm. Parayı aldım ama çok zor oldu. Oldu, parayı aldım sonuçta. Hmm. Çok hızlı yüzüyorum yahu. Oh, çok heyecanlanmıştım ilk geldiğimde. Yaşasın, şimdi çok mutluyum. Şu pembe kaydırağa gitmek istiyorum. Merak ettim oraya. Koş. Bir dakika. Çok yavaş <laughs> koşuyorum ben de. Aa, bir dakika, burada gondol vardı ya. Ama burada gondol vardı. Gondola gideceğim ben bir dakika. Nerede gondol? Ay, burada gondol vardı eminim. Oo, jacuzzi. Ay ben yemek yemeyeceğim. Jacuzzi. Hop. Şey açalım. Oh. Sonra şu lamba, lambayı açamadım. Her neyse. Birazcık da yemek yiyeyim. Merhabalar. Merhabalar. Ne istersiniz? Hmm. Fanta alacağım. Tamam, on lira. Aa, çok ucuzmuş burada her şey. Evet, ucuz. Bir dakika, alamadım. Heh. Şuraya oturayım içeyim. Oh, ferahladım yahu. Ay burası da çok sıcak.
Ay ya, çok sıcak. Neyse artık ben şeyime gideyim. Odama gideyim. Nerede benim şeyim? Neyse ben... Ah gondol. Hah, gondolu buldum. Gondol kendisi yok. Gondol yok. Her neyse. Ben artık otelime gideyim. Çok sıcak. Ah. Yaşasın. Çok güzel bir gündü. Oh ya, gerçekten iyi ki tatile gelmişim. Yoksa çok üzülürdüm. Gerçekten otelime de gireceğim. on beş gün burada kalacağım. Hoşçakalın.